Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir Sen Çal Kapımı videosuyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugün Hande Erçel ve Kerem Bursin'den müthiş bir röportaj olmuş. Ve röportaj sırasında çok güzel anlar yaşanmış ve en eğlenceli görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bursin'den gelen müthiş görüntüler sizlerle. Evet arkadaşlar, bu akşam 9. bölüm olacak ve Eda ve Serkan, yani dizimizin Eda ve Serkan'ı Hande Erçel ve Kerem Bursin röportaj sırasında söylemiş ki bu akşam hepimiz Fox'tayız arkadaşlar, sakın kaçırmayın. Fox'u izleyin ve saatler 20.00 gösterdiğinde herkes ekran başında olsun diye söylemiş arkadaşlar. Ve duyduğunuz gibi herkes ekran başında olsun. En eğlenceli, en romantik ve muhteşem bir bölüm sizleri bekliyor olacak. Sakın kaçırmayın ve fotoğrafları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.